Evet, kahve arasında bugün halka arzları konuşacağız. Halka arz seferberliğinin devam ettiğini not düşelim. iki bin yirmi bir yılı halka arzlar açısından rekor bir yıldı. iki bin yirmi ikinin ilk yarı yılı itibariyle de bu hızlı yükselişin devam ettiğini söyleyelim. E, farklı sektörlerden e, işletmeler, markalar halka arzlarını gerçekleştiriyorlar. İşte onlardan bir tanesi de Koroplast olacak. Önümüzdeki günlerde talep toplama işlemleri gerçekleşecek. Hangi aşamada olduğunu ve halka arz sonrasını konuşacağız. Koroplast Genel Müdürü Bekir Türkoğlu bugün kahve arasında konuğumuz. Hoş geldiniz Bekir Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Semra Hanım.
Ee, şimdi öncelikle hangi aşamaya geldiniz? S P K onayınızı aldınız ve ilerleyen günlerde de bir talep toplama tarihleri belirlendi mi? Ne aşamadasınız şu anda?
otuz Haziran itibariyle S P K onayını aldık ee, ve S P K onayını aldıktan sonra dün K A P bildirimimizi de gerçekleştirdik.
Hı hı. Hı hı.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Temmuz'da talep toplama e, tarihleri olarak belirledik ve yola çıktık.
Hı hı.
E, çok yoğun bir tabii ön talep toplama dolayısıyla görüşmelerimiz var.
Hı hı.
Burada çok yoğun bir e, kurumsal iletişim halindeyiz.
Hı hı. Hı hı.
E, marka çok değerli bir marka. E, hakikaten hızlı tüketim ürünleri kategorisinin e, belki de en değerli markalarından biri.
Hı hı.
Çok dominant bir pazar payı var.
Motivasyonunuz neydi? Yani neden halka arz oluyorsunuz? Halka, halka arz olma e, sizi bu sürece götüren e, önemli şey neydi? Yani motivasyonunuz neydi?
Şimdi biz e, yetmişli yılların başında Korozo Grup kuruluyor. Korozo Grup Türkiye'de e, ilk beş yüz sanayi şirketi içerisinde yüz altmış dördüncü sırada.
Hı hı.
E, aynı zamanda üretimden satışların yüzde altmış beşini ihraç eden çok değerli bir ihracatçı ve sanayici. Hemen e, akabinde ürettiği ürünlerin üzerine Koroplast markasını basmaya başlıyor ve Koroplast e, hayata
Hı hı.
geçiyor. Tabii ben özellikle yirmi yılına şahitlik ettim bu kırk yılı aşkın serüvenin.
Hı hı.
Bir kategoriyi yeniden var etti Koroplast. E, hakikaten e, mutfak yardımcı ürünleri kategorisinde e, modern hayatın gerekliliği, e, yardımcı mutfak ürünleri, işte saklama grubu ürünler, temizlik grubu ürünler, pişirme yardımcıları, atık poşetleriyle çok yüzün üzerinde portföyü var, geniş bir yelpaze ve hani çok da yaygın bir satış ağı var.
Hı hı.
Biz e, iki bin on yedi yılından sonra Koroplast'ı bağımsız bir şirket olarak hayata geçirdik ve Koroplast şirketinin e, belli bir olgunluğa gelmesini bekledik. Hem Korozo Grup hem Koroplast kurumsal e, birer yapı.
Biz bir patron şirketi değil e, ve bizim gibi profesyoneller tarafından yönetilen yapılar bunlar. Tabii bu olgunluğa gelen yapıların bir süreden sonra daha kalıcı olması için de halka e, açılması lazım. Şimdi o ikinci evrenin içerisindeyiz. Bu kadar bilinen, neredeyse yüzde yüz bilinirliği olan bir markanın ilerleyen süreç, süreçte de hani güçlenerek yine kalıcı olabilmesi için hı hı. bu da bir aşamaydı. Bunu hı hı. hayata geçiriyoruz şu an.
Hı hı. Peki e, yani halka arz sonrası hedefleriniz nedir? Yani sağlanan gelirle e, yeniden bunu yatırıma mı dönüştürmeyi planlıyorsunuz?
Yatırım var, evet. Ee, şöyle, e, zaten e, çok Türkiye'de bu kategori henüz doymamış bir kategori. Yani bir gıda kategorisine baktığınız zaman birçok ürün artık evde yüzde yüz penetrasyona uğra- ulaşmıştır. Hı hı. Bizim kategorimizle ilgili henüz yüzde ellilerde penetrasyon oranları var. Bugün artık hani Avrupa'ya baktığınızda ya da O E C D ülkelerine baktığınızda bunlar yüzde doksanlara yakın. Bir defa kategori genişleyecek. Genişledikçe biz de yatırım yapacağız. Çünkü neredeyse pazarın yüzde ellisini domine ediyoruz. Ee, tek hedefimiz var. Pazarı büyütürken, e, pazarı büyütürken e, bu sahip olduğumuz e, mevcut pazar payını koruyarak yatırımlarımızı da büyütmek. Bu minvalde yolumuza devam edeceğiz. Buradan gelen gelirin bir kısmı da tabii ki Capex'te belirttik, izahnamemizde yazdık, yatırıma dönecek.
Hı hı. Şimdi mevcut ne kadarlık bir yatırımınız var? Yani nerede, hangi bölgelerde ne kadarlık bir üretim yapıyorsunuz?
Bizim bizim e, üretim üssümüz İstanbul'da. Hı hı. Hemen İstanbul'a çok yakın bir lokasyon, e, Büyükçekmece'ye sınır. E, on beş bin altı yüz ton yıllık üretim kapasitemiz var. E, üç yüz yirmi üç çalışanımız var. E, bu çalışanlarımızdan otuz dördü e, kadın çalışan. Yani kadın istihdamına da önem veriyoruz. Ve e, hani dört ana kategoride sürekli üreten, aslında hem e, profesyonel anlamda Avrupalı makinaların kullanıldığı çok ciddi böyle Endüstri dört sıfıra hazır bir e, fabrika e, yatırım, hem de böyle genişlemeye müsait alanlarımız var. E, oldukça e, bakımlı, tüm standartların olduğu bir dokuz ülkeye ihracatımız var.
Hı hı. İhracat yapıyor musunuz?
E, ihracatta ciddi bir büyüme potansiyelimiz var.
Hı hı. Ne kadar büyüdünüz mesela pandemi sürecinde? Yani pandemi sürecinde ihracatınız azaldı mı, yükseldi mi?
İhracatımız arttı.
Hı hı.
Ee, yaklaşık kendi içinde ihracat rakamlarımıza bakarsanız yüzde yirmi civarında bir artış oldu pandemi döneminde. Ama biz ihracattan çok bir iç piyasa markasıyız. Koroplast, bugün tüketiciye sorduğunuz zaman yüzde yüzü Koroplast markasını biliyor.
Hı hı.
yüzde doksanın üzerinde ilk akla gelen marka. Ve e, hani tüketiciye sorduğumuz zaman şey diyor, köklü, dayanıklı, inovatif, yenilikçi, e, algı, algı bu şekilde.
Marka ile ilgili algı bu şekilde.
Yani Ipsos'a yaptırdığımız araştırmalarda sürekli böyle çıkıyor. Yine Nielsen'e yaptırdığımız araştırmalarda markanın ülke genelindeki dağıtımına baktığımızda yüzde doksanın üzerinde bir ağırlıklı penetrasyon rakamı var. Hani her yerde olan bir marka. Bugün kırk beş distribütörle elli iki bin satış noktasına vardığımız, Türkiye'de büyük accountların hepsiyle çalışan ve o kategoride Koroplast markasını kategorinin dışına attığınızda o rafların işlevsiz hale geldiği bir şeyden bahsediyoruz, değerden.
Hı hı. Pazar payınız nedir?
Bizim yüzde elli civarında pazar payımız var. Toplam kategori içerisinde, discount marketler hariç baktığımızda, markalar içerisinde.
Hı hı.
Tabii e, rakiplere baktığımızda da yüz yetmiş tane bu kategoride, bu sektörde üretim yapan rakip marka var. Yani Koroplast var, bir de diğerleri.
Sektör oyuncuları çok ama dağılım...
Evet.
E...
E şimdi kategorinin kurucusu Koroplast. Hani kırk yılı aşkın bir süre ilk çöp torbasını, buzdolabı poşetini yaptığımızda hani gidip tüketici tüketici bir şey yaratmamız lazım, talep yaratmamız lazım. Talep yatırımını da biz yapmışız. S T K'larla birlikte o zaman e, Çevre Bakanlığı ile birlikte Çöpler Çöp Torbasına e, kampanyası, e, işte sağlıklı e, toplum, temiz çevre kampanyaları, e, filmler, yine Milli Eğitim Bakanlığı'yla e, yine e, tiyatrolar, okullarda eğitimler. Yani bu e, sürdürülebilirlik faaliyetleri zaten kurulduğumuz günden bugüne bizim kategoriyi oluştururken temel mottomuz. O yüzden hep geri dönüşümün yanında olduk, geri dönüşümle ilgili eğitmeye çalıştık ve kategoride bilinci de hani ilk çöp torbasıyla ve hani o onunla başladığımız için, böyle var ettiğimiz için her şeyin sahibi. Yani jenerik adı aslında, bu kategorinin jenerik adı Koroplast.
Hı hı.
Bu yüzden yani çok değerli bir markayı ve bir kurumsal çatıyı anlatıyorum size.
Evet. Sektörün büyümesi nasıl peki şu anda? Yani sektör oyuncuları çok fazla anladığım kadarıyla. yüzde elli penetrasyon var dediniz ama bu Avrupa ülkelerinde O E C D'de yüzde doksan seviyesinde. E, Belli ki daha gidilecek çok alanı var Türkiye'nin bu alanda.
Çok, çok.
Ama gelişimi nasıl?
Şimdi son üç dört yıla baktığımızda büyüme hızı artarak devam ediyor. Önce hani bir şeyi olgunlaştırmak çok daha zor ama insanlara de, deneyimletme ve işte e, penetrasyonu, hane penetrasyonunu artıracak motivasyonları, yardımcı ivme verecek e, nüveleri bulduğunuzda birdenbire hızlanabiliyor. E, son üç yıldır oldukça hızlı artıyor penetrasyon. Tabii frekanslar var bir de.
Ne kadarlık bir büyüme ivmesi var? Var mı veriler elinizde?
Yani kategori artışı yaklaşık iki basamaklı, her şeyden önce yıllar bazında iki basamaklı penetrasyon artıyor.
Hı hı.
E, frekans artışının da paralelinde gelmesi için kullanım alışkanlığının da pekişmesi lazım. Hı hı. Bu minvalde yatırımlar yapıyoruz. Hem dijitalden hem e, değişik mass medyadan sürekli eğitici programlar kıvamında işte bu ürün böyle kullanılır. Mesela pişirme kağıdını kullandığınızda bu kadar zaman kazanırsınız, bu kadar su tasarrufu sağlarsınız. İşte sar pişir diye bir ürünümüz var örneğin. E, bunu e, bir ürünü bunun içerisinde pişirirseniz yirmi dakika enerjiden tasarruf sağlarsınız.
Sağlıkla ilgili kaygılar oluşuyor mu tüketicilerde? Bunu nasıl aşıyorsunuz?
Şimdi bizim ürünlerimizin hepsi gıdaya uygun ürünler hı hı. Ve hani kategoriyi var ettiğimiz için bu standartları da yine hem T S E ile hem Tarım Bakanlığı ile birlikte oluşturduk. Biz kullandığımız polietilen doğa hem polimerlere baktığımızda doğayı en az kirleten polimer hem de gıdaya en uygun yapı. Hani bir sağlık konserni bu yüzden oluşmuyor ve hani sürekli de yıl bazında kendi ürünlerimize ve pazarda satılan tüm rakip ürünlere biz altı ayda bir e, test yaptırıyoruz. Migrasyon testleri yapılıyor. Bunları belli ölçeklerde tutuyoruz. Tarım Bakanlığı ile sürekli iletişim halindeyiz.
Hı hı.
Yani bir kategori lideri olmak, tamam ben liderim işte oturayımla olmuyor. Hani tüm her şeyi düşünmek lazım. Kategoriye biri zarar verirse aslında kurumsal olarak bize ve bizim e, satışlarımıza da zarar vereceği için orada çok dikkatliyiz.
Hedef, evet, evet, peki hedeflerinizi sorayım. Yani halka arz sonrası evet sağlanan gelirle bir yeni bir yatırım planlıyorsunuz. Bu yatırımın büyüklüğü belli midir? Bununla ilgili bilgi verebilecek misiniz yoksa?
Şöyle, o on beş bin altı yüz ton bizim e, kapasitemiz var şu anda.
Hı hı.
Bu yaptığımız yatırımla birlikte yaklaşık yüzde on beş gibi kapasite artışı e, yaşayacağız.
Hı hı.
Bu kayda değer bir rakam. E tabii hani az önce penetrasyonlar dedim, frekanslar dedim, pazar da büyüyor.
Hı hı.
Pazar büyüdükçe de yatırım yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı. E, sonrasındaki hedefiniz nedir? Ne kadarlık bir büyüme planlıyorsunuz? Bununla ilgili planlarınız var mı?
Var.
Hı hı.
Ee, yıllar bazında baktığımızda hani e, hep çift haneli rakamlarla büyüyoruz. Örneğin iki bin yirmiden yirmi bire yüzde kırk altı e, büyümüş bir e, şirketi konuşuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, yine e, bu paralelde baktığımızda e, bu iki haneli büyüme rakamları devam ederek gidecek.
Hı hı. Pandemi sizin ürünlere ilgiyi artırdı mı, azalttı mı? Yani pandeminin bir etkisini gördünüz mü siz sektörünüzde?
Şimdi şöyle oldu, e, pandemiyle birlikte insanlar eve kapandı e, ve hani evde bir takım aktiviteler oldu.
Hı hı.
Özellikle sosyal medyada işte herkes ekmek yaptı, birbirlerine anlattılar falan.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu da e, bizim ürünlerimizle tanışma fırsatı yarattı. Bir defa pişirme kağıdının hani ciddi anlamda penetrasyonunda bir artış
Daha mutfakta daha fazla vakit geçirildikçe bu ürünlere ihtiyaç da arttı.
kullanmaya başladılar. Çünkü yardımcı ürünler bunlar.
Hı hı.
E, kullandıkça da alışkanlık pekişiyor, vazgeçemiyorlar.
Hı hı.
Çünkü biri işte pişirme kağıdıyla bir ürünü pişirdiğinde tekrar o tepsiye başka bir şeyi kağıt olmadan koyamıyor. Çünkü onun kahrını hani ben biliyorum mutfağa giren biri olarak, belki hani sizler de biliyorsunuzdur, sıkıntılı bir süreç çünkü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, o, o sürecin tamamını bertaraf ediyor. Hem su tasarrufu sağlıyor, hem deterjan, hem zaman kazandırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yine gıda, özellikle şu son dönemde biliyorsunuz gıda herkesin fokusunda.
Hı hı.
Bir e, hani gıda krizi tüm dünyada konuşuluyor.
Evet.
E, şimdi gıda saklama ürünlerimiz, gıda yar- saklama yardımcılarımız hakikaten çok işlevsel ürünler. Mesela taze tutan bir poşetimiz var.
Hı hı.
E, içine giren ürünün, e, patentli üründür bu arada bu. İçine giren ürünün altı kat ömrünü uzatıyor. Yani
O zaman Ar Ge ve inovasyona ciddi yatırım yapıyorsunuz.
çok. Yani bir inovasyon ve Ar Ge firması Koroplast.
Hı hı.
Hani hep ilkleri yapmış, ilkleri getirmiş.
Evet, peki. Hı hı. Peki. Peki. Çok teşekkür ederiz Bekir Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, şirketlerin halka arzını değerlendirmiş olduk. Halka arz ve sonrasında değerlendirmiş olduk. Koroplast Genel Müdürü Bekir Türkoğlu'ydu bugün kahve arasında konuğumuz. Noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.